Merhabalar arkadaşlar. Konu başlığımızdan da gördüğünüz üzere bu dersimizde switch case yapısını göreceğiz. Ve ardından bir iki örnek çözerek videoyu bitireceğiz. Standart kodları ben daha önceden yazmıştım zaman kaybetmemek açısından. Şimdi hemen konumuza dönelim. Switch case yapısını yapalım önce. Şuraya A diyelim. Hemen süslü parantezlerimizi açıyoruz. İçine yazmaya başlayalım şimdi. Case bir diyelim. Ee, şimdi buraya yazacağım yerde genel bir kod olduğunu düşünün. Ben oraya A S D A S D diyorum. Şimdilik. Case iki yazalım. Oraya da bir şey yazdığımızı düşünün. Bir kod olduğunu düşünün. Tabi şimdilik sadece varsayımlar üstünden gideceğiz. Case üç yaptığımızı düşünün. A S D A S D. Ve en sonunda default yaptığımızı düşünün. Buraya da bir şeyler yazıyoruz ve break'le bitiriyoruz. Zaten daha önce süslü parantezi switch'i kapamıştık. Switch case seçim yapısı alternatifler kümesi içinden, yani buradaki seçimler içinden sadece birinin seçilip işletmesini sağlıyor. İşletilmesini sağlıyor daha doğrusu. Switch case kontrol ifadesi bir değişken de olabilir, matematiksel bir ifade de olabilir. Case bloğundaki, örneğin case bir, bu bloktaki ifade veya ifadelerin işletmesi, işletilmesi için case etiketi ile kontrol ifadesinin değerlerinin eşit olması gerekiyor. Şimdi bu ne demek? Örneğin bir A tam sayısı tanımlayalım. Diyelim ki cout bir sayı giriniz. Cin diyelim, A diyelim. Şimdi bizden bir sayı alacak. Sayı aldıktan sonra örneğin aldığımız sayı iki olsun. iki sayısına girdik diyelim. Case'imiz hemen buraya gelecek. Neden? iki sadece burada var çünkü. Daha doğrusu hepsi farklı olmak zorunda olduğu için iki neredeyse oraya gelecek. iki buraya geldi. Buraya atladı tabi direkt. Case bire hiç dokunmadı. Case ikiye geldi. A S D A S D olan yerdeki kodu işledi. Mesela burada cout selam yazıyor mesela. Direkt ekrana selamı yazdı. Ardından break ifadesiyle buradan çıktı. Case bloklarında kullanılan break komutu switch case seçim yapısını sonlandırır. Sonraki case etiketleriyle kontrol ifadesi karşılaştırılmaz. Ne demek bu? Örneğin biz sayı iki girdiğimizi düşünmüştük az önce.
Şurada break olmadığını düşünelim. Silelim. Ki buradan bir sayı girdik. Girdiğimiz sayı iki. Biri atladı az önce söylediğimiz gibi. Hemen ikiye geldi. Buraya geldi. Ne yazıyordu ekrana? Selam yazıyor. Sonra bir alt satıra geldi. Alt satırda hiçbir şey yok. Break yok. Yani ne yapacak? Bir sonraki satıra gelecek. Case üçe geldi yani artık. Şimdi case üçün bloğundakileri işletecek. Bakın biz burada bir sayıya üç girmediğimiz halde burada break komutuyla bitirmediğimiz için case üçe gelmek zorunda kaldık. Case üçteki de bloğu iş, işledikten sonra bu sefer break komutunu görecek. Default kısmını atlayıp süslü parantezle bu bölümü bitirmiş olacak. Break komut, break komutunun unutulması demek bir sonraki kısmı geçmek demek. Eğer kontrol ifadesiyle case etiketlerinin etkilerinin hiçbiri uyuşmuyorsa default bloğu, bloğu işletilir. Ne demek bu? Örneğin bir sayı giriniz dedik. Şurada üç tane case'imiz var. bir, iki ve üç. Girdiğimiz sayı bir değil, iki de değil, üç de değil. O zaman ne olacak? Mesela biz sayı olarak on beş girdiğimizi düşünelim. Ama şu kısmın hiçbiri girdiğimiz sayıya uymuyor. İşte o zaman default kısmına gelecek. Yani buradaki komutu işletecek. Break ifadesiyle çıkacak. Şimdi bu konuyla ilgili bir örnek çözmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurayı silelim. Örneğin programımız şöyle bir şey olsun arkadaşlar. Basit bir hesap makinesi yapalım. Şöyle yorum olarak yazayım. Siz de görün. Mesela kullanıcı iki tane sayı girsin. A ve B sayıları girilsin. Sonra karşımıza bir menü gelsin. Menüde toplama yapmak istiyorsanız şunu seçin. Çıkarma yapmak istiyorsanız şunu seçin. Çarpma, bölme yapmak istiyorsanız şunu seçin gibi bir sürü ibare olsun. Peki böyle bir durumu, böyle bir programı nasıl yazacağız? Önce kaç tane sayımız olduğunu aklımıza getirelim. İki taneydi. Int x diyelim ve y diyelim. Kapatalım. Siyah altta alalım şimdi. Birinci sayıyı giriniz diyelim. X olsun bu. Siyah altta ikinci sayıyı alalım.
Bu da Y olsun. Ardından ne yapıyoruz arkadaşlar? Menümüzde şimdi sıra. Cout'ta menümüzü yazmaya başlayalım. Şöyle diyelim. İşleminizi seçiniz. Biraz şık bir program olsun. İşleminizi seçin dedikten sonra burada ters slash n'i kullanıyorum. Şimdi yeri geldiği için anlatalım arkadaşlar. Yeni bir kaynak kodu dosyası açalım. Şurayı kopyalayalım. Hiç kafanıza karışacak gibi düşünmeyin. Bambaşka bir şey anlatacağım ama kolayca anlayacaksınız. Şimdi örneğin cout diyelim. Muhammed diyelim, ismim olsun. T başına tırnakları koyuyoruz. Sonra altı inelim. Mastar yazalım. Tabi ekranda kalması için bir de bir değer almamızı isteyelim. Tamamdır. Şimdi programı çalıştırdığımız zaman derle ve çalıştır diyelim hemen. Kaydedelim. A S D dedik. Programı çalıştırdığımız zaman ekranda Muhammed Mastar yazacak bitişik olarak. Çünkü biz burada end, end line kullanmadık. Daha önce göstermiştim. Şu şekildeydi. Bunu kullanmadık arkadaşlar. Peki biz bir alt satıra inmek için her zaman end line ifadesini mi kullanacağız? Hayır. Bu gibi durumlarda şöyle hazır bilgiler var arkadaşlar. Mesela ters slash n, mesela ters slash t, mesela ters slash b veya şöyle düşünün. Ters slash n'i buraya yazdım diyelim. Ters slash n'i yazdım. Tamam. Şurayı silelim. Şimdi derle ve çalıştır diyelim. Gördüğünüz gibi biz endline ifadesini kullanmadığımız halde sadece de ters slash n'i kullanarak alt alta yazmayı sağladık. Peki bu nasıl oldu? Muhammed yazdık. Şu an şuradayız. Ardından ters slash n geldi. Ters slash n'i gördüğü anda program bir alt satıra indi. Yani mastarı yazdı. Peki ters slash n'i silelim. Programımızı kapatalım tabi. Ters slash n'i silelim. Şuraya yazalım. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar.
Ters slash n demek yeni satıra inmek demek. Tamam. Peki ters slash t demiştik. Bu ne demek? F dokuzla derleyip çalıştırıyoruz. Bakıyoruz. Bir tab boyu kadar boşluk bırakıyor. Yani bir alt satıra inmiyor bu sefer. Tab kadar boşluk bırakmayı sağlıyor. Ters slash t. Yazalım hemen. Ters slash t tab kadar boşluk bırakmayı sağlar. Tabi tam tab kadar olmayabilir. Tab'ın bıraktığı boşluk kadar olmayabilir ama yatay bir boşluk bırakır diyelim. Böylesi daha doğru olur sanırsam. Bir diğerine geçelim. Ters slash b diyelim. F dokuzda yine çalıştırıyoruz. Bakıyoruz. Muhammed'in D'si yok oldu arkadaşlar. Yani ters slash b ne yapıyormuş? Yazdığımız yerin bir öncesindeki harfi siliyormuş. Onu da yazalım. Ters slash b ifadesi bir geri gider. Oradaki karakteri yok eder. Peki biz böyle yaptık. Peki örneğin şöyle bir şey yapmak istiyorum. Muhammed ters slash mastar. Bunu nasıl göstereceğim? Örneğin böyle bir şey yaptığım zaman gördüğünüz gibi hatayla karşılaşıyoruz. Onun için bir slash daha koyacağım. Ters slash daha koyacağım. Şimdi F dokuza çalıştıralım. Gördüğünüz gibi sadece bir tanesini çalıştırdı. Çünkü ilk girdiğimiz ters slash ondan sonra bir şey geleceğini, bir komut geleceğini düşünüyor. Aynı şekilde mesela hiç düşündünüz mü? Cout'ta çift tırnak işaretini nasıl yazarız? Mesela bir tane daha koyalım içine. Yazmaz. Neden? İçine bir şey yazmadık çünkü. Şöyle yapalım. Şurayı silelim. Muhammed ters slash. Şimdi çift tırnak koyduğumuz anda F dokuz yapalım. Gördüğünüz gibi bir tane çift tırnağa bastı. Çünkü ters slash'tan sonra kullandık. Bunu kapatalım şimdi arkadaşlar. Konumuza dönelim hemen. Burada kalmıştık. Ters slash n. Evet, ne yapıyordu? Yeni bir satıra geçmeyi sağlıyordu. Devam edelim. Şöyle bir şey diyelim. Bir toplama olsun. Ters slash n Arada bir boşluk bırakalım arkadaşlar. Programımız şık gözüksün. Ters slash n'e bir satır aşağı indik yine. iki diyelim. Çıkarma. Yine ters slash n. üç çarpma. Yine ters slash n. dört bölme dediğimizi farz edip ters slash n'le bu kısmı bitirelim. Şimdi işleminizi seçiniz diyor. O zaman cin ile bir sayı daha alacağız. Onu da ne ile alalım? Z ile alalım. Şurada hemen bir Z değişkeni tanımlayalım. Tanımladık.